Önemli bir operasyon haberi var sırada. Emniyet uluslararası bir operasyona daha imza attı. Kırmızı bültenle aranan Don Vito lakaplı uyuşturucu baronu Abdullah Alp Üstün'le organize suç örgütü mensubu Hasan Lala Birleşik Arap Emirlikleri'nde yakalanarak Türkiye'ye getirildi.
Türk polisi suçluların peşini bırakmıyor. Bu kez hedefte kırmızı bültenle aranan uyuşturucu baronu Don Vito lakaplı Abdullah Alp Üstün vardı. Üstün'ün yakın adamlarından biri olan Hasan Lala ile birlikte Birleşik Arap Emirlikleri'nde olduğu tespit edildi. Emniyet birimleri hemen harekete geçti. Operasyona Havacılık Daire ve Özel Harekat Başkanlıkları da destek verdi. Uyuşturucu kaçakçısı iki isim de kıskıvrak yakalandı. Üstün ve Lala aynı uçakla Türkiye'ye getirildi. Şoke isimli çetenin elebaşı olan Abdullah Alp Üstün'ün suç dosyası kabarık. Üstün, kara para aklamak, uyuşturucu ticareti yapmak ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçlarından kırmızı bültenle aranıyordu. Yurda getirilen Hasan Lala'nın da Abdullah Alp Üstün'ün kurduğu suç örgütünde mali ve finansal işlemlerden sorumlu olduğu belirtildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.